Evet arkadaşlar, bugün Bedwars, Bedwars oynuyoruz ama bir farklı şekilde. Ben normalde The Hive sunucusunda oynuyordum ama bu sunucu yani farklı bir sunucu. Ama şunu diyeyim, maçlar yani üç dakikada bitiyor. Böyle bir sunucu. Yani herkes deli gibi aşırı hard, hard oynuyor. Nasıl diyeyim, adam direkt e, hiç elmasa gitmeden direkt yatağı kesmeye geliyor filan, yani çok ha, hard oynuyorlar. O yüzden bu sunucunun videosunu çekmeyi düşündüm. Aga ben bu sunucu eskiden oynarken hiç böyle bir şey yoktu. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Bir ay önce bir ay önce e, sunucuyu geri yüklemiştim. Sonra bir baktım direkt saniyesinde bitiyor maçlar. Hadi on ol. Tamam. Ya direkt böyle zıplaya zıplaya gelenler çok kötü. Tamam. Lütfen gelen olmasın be. Aga ad- adamın koşuşunu gördünüz mü? Tamam, düştü en azından Godbridge yaparken. Şuradan başlayayım. Yapamazsam Godbridge. Tamam. Öldüm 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 öldüm. Tamam tamam tamam. dört saniyem var. Ben bunu alırım bu arada. Tamamdır. Aga benim bloğum yok ki. Aga ne güzel Godbridge yapmıştım ya. Of. Direkt item şunu alıp direkt şuradan ver. Oğlum verse ver ver. Aşağı mı düştü o cidden? Neyse tamam lan, aşağı düşmüş adam. Ya ben nasıl bir e, texture pack indirdim abi ya. Ateş topu bildiğin normal ateş topu. Bak bu texture pack'i sevmedim. Tamam, sarıya doğru gidelim biz. Şunu yapayım. Lütfen düşmeyeyim God Bridge yaparken. Hadi. Tamam. Ya bloğum bitti. Bloğum bitti. Bak bloğa hiç odaklanmadım. Bloğa hiç odaklanmadım. O da yapıyorum. Normalde dümdüz koyarım giderim.
Sen ciddi misin? Kendini mi düşürdü? Bu kendini mi düşürdü cidden? Vay. <laughs> Ya ben kendi yatağımdan uzaklaşayım ya. Ya da bu nereden geldi? Kırmızı. Ya da ben bunun yatağını kırarım ki kanka. Zaten iki kişi kalmışız. Ama bu nereden gelmiş ha? Şuradan. Ateş topu mu geldi lan bana? Ateş topu geldi gibi hissettim. Şöyle geleyim. Tamam. Ama ben Aa aslında ben bekle bak ben da, daha yeni aklıma geliyor böyle şeyler. Abi ben ateş topunu alırım kaçarım ki. Tamam tamam. Hayır. Ya tamam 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 tamam. Bu da mı yukarı çıkıyor? Tamam. <laughs> Tamam, bir yatak gitti. Şimdi hedef yandakinde. Ya da şunu öldür, öldürüp gidebilirim. Hiç uğraşmadan.
Yeter yeter.
Hadi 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 hadi.
Ağlama hadi oyna.
Tamam, bir takım daha gitti. Bir ateş topu alabilir miyim ben?
തുകിലടിമേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട്.
<laughs> Ver bana.
Kara köpek seni.
Öl artık. Sonunda, sonunda. Sonunda, sonunda, harbi sonunda, sonunda. Sonunda. Adam dalga geçiyor benimle ya.